Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni güncelleme geldi ve onu inceleyeceğiz arkadaşlar. Burada bir şey diyeceğim. Yeni güncelleme geldiğinde yeni biliyor mu derseniz hayır arkadaşlar. Geldiği günden biliyorum ama istediğim istemediğime bağlı değil. Çünkü arkadaşlar maalesef bir şey nasıl desem size zamanım olmadı girme ve şu anda benim arkadaşlar çabuk çekmek gerekiyor çünkü benim bir işim var. Onun için size hemen video çekmek istedim. Yani şundan 6 gün geçmeden, bir hafta geçmeden falan hemen çekmek istedim. Yani bekliyoruz ne kadardır yani gelmiyor. Sonunda geldi. Bazı kişiler videolarında iletiyorlar ki bu güncelleme niye geldi? Kışın ortasındayız ama yani niye geldi? Ne yapabilirdik? Kışta mı kalsaydı yani yazlarca, aylarca? Çok sıkıcı oldu arkadaşlar. Çünkü ben de artık PKX'de o güncellemede sormuştum. Çünkü çok sıkıcı geçti. Yani PKX'de güncelleme çok sıkıcıydı yani. Yani bir eğlencesi yoktu benim için. Bunu yemek istiyorum. Eskiden arkadaşlar her zaman takas videomda bunu gelirim. Hatırlıyor musunuz? Bakanlar beni hatırlar. Arkadaşlar bazen içindebilir benim hiç köpeğim yok, kedim yok. Aslında benim şu an tam 2 tane tavşanım var. Bilmiyorum videolarda söylemiş miydim. Şu an arkadaşlar oyunda benim tam 2 tane tavşanım var. Ve arkadaşlar biri siyah renk, biri beyaz renk. Beyaz bilmiyorum nereye gitti, kayboldu. Ama siyah arkadaşlar şey oldu. Siyah zaten şeyde bizde. Evet. Zaten arkadaşlar siyah olan bizde. Adı da kömür onun. O beyazın adı şeydi. Kartopuydu. Pamuktu. Sadece kardeşim galiba pamuk diyordu ama ben şeydi. Adı kartopuydu. Beyaz olan şeyleri pamuk ya da kartopu koymayı severim. Şimdi hemen ne yazacağım? Ne yazacağım? Arkadaşlar ve benim eskiden bir kedim vardı. Onu çok sevdim. Yavruydu. Adı Limon'du. Limon koyacağım onun için. Bu da en sevdiğim pet ve limon gibi ışıldıyor. Bir dakika, büyük harfle yazacağım. Büyük rakam. Limon. Ya. Ya. Sin ya. Ben niye koyuyorum bunu?
Hemen şöyle. Evet. Çok güzel oldu. İsim sahibi. Kişi. Limon. Adı nerede? İsim. Doğum günü Temmuz'un 27. Ne doğum limon? Ne doğum günü ya? Benim doğum günüm Mart'ın 26'sı yani arkadaşlar. Bu doğum günüm 2 ay kaldı. <laughs> Saydım yani. Arkadaşlar şimdi hemen bir konuya dönelim. Gördüğünüz gibi yeni bir güncelleme gelmiş. Ben bu güncellemeyi çok sevdim. Bence çok güzel. Gördüğünüz gibi böyle. Hemen ışığa bakalım. Lambaya koyalım bakalım ne diyor. Merhaba. Tamam. Her tamam. Arkadaşlar yüksekten okumuyorum rahatsız olursunuz diye. Rahatsız olmuyorsanız yüksekten okurum. Ama Nimda'yı yüksekten okuyacağıma eminim. Her gün arkadaşlar bir hafta yani. Ben bir hafta dedim. 7 gün demem gerekiyor çünkü zaten 7 gün bir hafta. Yani bir hafta demeyeyim bazen acaba. Neyse. Yani 7 gün boyunca biz bu cinden alacağız böyle. Allah bilir kendisine verir. <coughs> Biraz dondu arkadaşlar. Arada bir donmaya bir nasıl diyeyim, bir donmayı seviyor ya bu arada. Takıldı limoncum. Limonum gel. Evet. Arkadaşlar daha o zamanlar 5 yaşındaydım. Video bile çekmiyordum. Kim ya? Ben buna girmedim ki. Arkadaşlar bazen insanların numaraların böyle kısalmasına şaşırıyorum ya. Benimki uzun birazcık. Evet hemen bir bakmak istiyorum bırakırsanız. Ne sıcak. Ne sıcak. Tek istediğim Gölge ve serinlemek bir su. Serinlemek için. Ama bu havada ancak bir serap olur. Evet. Arkadaşlar burada böyle bir şey var. Ben bu güncellemede yılanın gelmesinden rahatsız oldum. Çünkü yılanı hiç sevmem. Çok da korkarım. Yani görüntü olarak yılan bir güzel. Ama yani normalde sevmem. Hadi bakalım. Bir çekilir misin kardeşim önünden? Hayır. Bana ne hayır? Ya ben geçmedim ki PKX'ye hoş geldin. Teşekkürler. Meğerse gelmemiş miydik? Burada yine bu. Buralar yine buralarda hiç lamba gördüm mü? Gördüm vallahi. Açtım böyle. Sen sizden önce açtım. Bunu söyleyebilirim. Ama bakmak istiyorum. Bu ne? Neyse. Buraya oturalım. Böyle. Hı, güzel. Robotun üstü değişmiş mi? Of, robot değişmiş. Ben böyle güzel eşyalarım varken böyle bir kombin yapmak pek güzel olmamış. Alıcı yeni. Ben neyse arkadaşlar bir konuşmayayım, sonra linç yiyeceğim de. Neyse. Ben bir susayım. Arkadaşlar bu adaya gidelim mi biz? Gideriz ama. Arkadaşlar burada büyük alışveriş videosu yakınlaştı. Ben buradan bazı şeyleri almak istiyordum ama almadım. Çünkü büyük alışveriş videosunu alacağım. 200'ümü harcarsam, ay pardon. Evet. 200'ümü harcarsam yani kalan bir şey kalmaz. Bakın arkadaşlar ben Azman'ı çok severdim. Biliyorsunuz ki oyuna da para yatırmıyorum. Bu da Azman gibi kombinleri çok güzel duruyor. Kafada çok güzel durduğu için ben kesin bunu alırım. Eğer 60'ta bir çıkarsak ya arkadaşlar 62 ve şu an 50'yi çıkarsak 212 kalıyor. Arkadaşlar siz benim bir alışveriş videomu izleyin, tamam mı? Alacağım. O zaman alacağım. Bunu almayı düşüncem yok çünkü çok anlamsız. Yani çok anlamsız.
Herkes kız alınca erkeği de alıyor ama benim öyle bir şansım, öyle bir rahatım, öyle bir şeyim olmadığı için, nasıl desem, öyle bir, yani işte böyle herkes gibi öyle bir çok elmasım olmuyor benim yani. Mesela kreatör olmadığım için oradan bedava ev vermiyorlar izlendiği kadar. Saçı çok güzel. Bakın. Yani doğrusu söylersem saçı çok güzel. Bu acayip güzel küpe. Üstte söyleyeyim neye benziyor?